Kağıtlıyorum. Her yeri kağıtlıyorum. Her yeri kağıtlıyorum. Tavanların, duvarların, her yeri kağıtlıyorum.
Hava deliklerini tıkıyorsun.
Her yeri kağıtlıyorum.
Boğuluyorum.
Her yer kağıtlanacak.
Boğuluyorum.
Her yer kağıtlanacak.
Keşke daha büyük bir evimiz olsa.
Paramız yok!
Yoksulluğu göze almıştım ama pisliği değil.
İnsanların en kötü durumda olanı biz değiliz. Hiç olmazsa tenceremizde yemeğimiz var.
Var var. Yemeğimiz var.
Lahana ucuz, besleyici, lezzetli.
Lahanayı seven için öyle. Bana soracak olursan tiksiniyorum.
Söyleseydin o zaman, niye söylemedin?
Çünkü seni seviyorum. Bu iş sandığımdan da güç.
Güç. Ya ne güç. Ya çocuk? Sözde birliğimizin bağı, mutluluğumuz olacaktı. Bak, felaketimiz oldu.
Sevgilim. Ölüyorum. Bu havasızlık. Bu apartman aralığına bakan odalar. Bu uykusuz saatler boyunca dinlediğim çocuk feryatları. İnsanlar, onların dertleri, kavgaları, şikayetleri beni öldürüyor. Ben bu evin içinde öleceğim.
Bazı güzellikler vardır ki parasız elde edilir. Mesela, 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 mesela! İşte bunlar parasız elde edilen çeşitten güzellikler. Sen bu evin havasızlığından ne kadar rahatsız oluyorsan bence senin...
Keselim artık bunu. Olmaz mı?
Sanırım bu gidişle senden nefret edeceğim.
O zaman vay halimize.